Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kasas Suresi yetmiş bir, yetmiş iki ve yetmiş üçüncü Ayetler. De ki, hiç düşündünüz mü eğer Allah geceyi kıyamet gününe kadar üzerinize devamlı kılsa, Allah'tan başka size ışık getirecek bir tanrı var mıdır? Hala söze kulak vermeyecek misiniz? De ki, ne dersiniz eğer Allah gündüzü üzerinize kıyamet gününe kadar devamlı kılsa, Allah'tan başka size istirahat edeceğiniz geceyi getirebilecek bir tanrı var mı? Hala gerçeği görmeyecek misiniz? Allah rahmetinden dolayı size geceyi ve gündüzü yarattı ki dinlenesiniz, lütfundan rızkınızı arayasınız ve bütün bunlara şükredesiniz. Evrendeki düzen amaca uygunluk bakımından olabileceklerin en mükemmelidir. Bunun tesadüfen olması ihtimali aklen mümkün değildir. Düzenin bozulmadan devam etmesi de tek kudret elinden çıktığını, tek iradeye tabi olduğunu göstermektedir. Sadakallah.